Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Bakan Bilgin'den asgari ücret ve üç bin altı yüz ek göstergede yenilik açıklaması. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, üç bin altı yüz ek göstergeyi, birinci dereceye gelen tüm çalışanların müktesep hakkı olarak düzenlememiz gerekir. Bu konuda kanun teklifimiz hazır. Memurlara ilişkin olarak ilk müjdeyi Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin açıkladı. Bakan Bilgin, üç bin altı yüz ek göstergeyi birinci dereceye gelen tüm çalışanların müktesep hakkı olarak düzenlemek gerekir. Kanun teklifimiz hazır, ifadesini kullandı. İşte Bakan Bilgin'in açıklamalarından satır başları. on beş Mayıs'tan itibaren kollarımızı sıvayacağız. Önümüzdeki kapatamadığımız dosyaları açıp çözeceğiz. on beş Mayıs'ta tartışma yok, elbette biz olacağız. Büyük Türkiye yolundaki yürüyüşümüz devam edecek. Asgari ücret için çalışmalar devam ediyor. Temmuz ayında yapılacak olası zam için Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, hayat şartlarını dikkate alarak Temmuz ayında da yeniden emeği koruyacak asgari ücret düzenlemesini devreye sokacağız, dedi. Milyonlarca vatandaşı ilgilendiriyor. Asgari ücret çalışan, işveren tarafını yakından ilgilendiriyor. Asgari ücrete gelecek olan zam bazı ücretlerin de artışında etkili oluyor. Asgari ücret zammı ile birlikte asgari ücretten fazla maaş alanlara da zam söz konusu olabiliyor. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dair yeni gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.